Merhaba arkadaşlar. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirim tümünü açmayı unutmayın. Ve ileride videolar yüklenecek buraya. Videolara gelip örneğin burada göstereyim, kendi ana kanalımda göstereyim. Ee, videolara gelip örneğin bir tane videoya gelelim. Buraya gelip bursa, hı, buraya yorum yazmayı, güzel olmuş, bravo, ee, yorum yapmayı ve zaten demiştim abone olmayı unutmayın. Güzel yorum yapanlara kalp bırakıyorum. Bir de burada Halil'in YouTube kanalı var arkadaşlar. Kendisi de yeni yeni başladı. Gamer Halil yaptığını. Burada da Halil'in videoları var. Onun kanalına da abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ee, evet, yeni kanala geçmek zorunda kaldık. Zaten size söylemiştim. Ee, umarım bu kanalda beğenirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.